Evet sevgili YouTuber'lar. Şimdi Furkan Eymen at binecek. Furkan, heyecanlı mısın ata bineceğin için?
Evet.
He?
Evet.
Seviyor musun atları?
Evet.
Yani
Kendimi iyi hissediyorum ben bu sefer.
Ne kadar? He?
Kendimi iyi hissediyorum.
Oo, öyle mi?
bizden önce on üç vardı, o bindi.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Dur düzelsin ablası, düzelsin.
Baba, atlar içeride biliyorlar mı?
Kenarda bekle. Dur burada, aferin sana. Ablanın sözünü dinlersen çok güzel ata bindirir ablası.
Evet. Burası Mersin Gözne yolu üzerinde. Güzel bir at inek çiftliği. Şöyle gösterelim. Çocuklar var, insanlar var. Ee, doğa güzel. Herkes at biniyor. At binmek için sıraya girmişler. Çok da pahalı bir yer değil. İki tur yirmi lira. Minimum iki tur binebiliyorsunuz. on on beş dakika sürüyor. Toplam iki tur. Güzel, çocuklar eğleniyor. Evet, atımız bu. Beyaz at. Furkan şöyle binmeye çalışıyor.
Kaldıracaksın kucağına götüreceksin. Babası şunu kucağından atsana.
Şey, yürüme cihazı var burada. Bir şey yok ayakta. Daha önce de bindirdim ben. Ben kaldırabilirim. Daha önce bindim.
Evet, ayaklarını şey, ayarları yapılıyor.
Ben şunu vereyim. Tamam. Şunu alırım.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Tut. Buralardan sımsıkı tut.
Şuradan sıkı tut, tamam mı?
Tamam mı Furkan?
Ne güzel. Kocaman ata bindim.
Furkan Eymen keyifli mi? Çok mu beğendin?
<laughs>
YouTuber'larına tavsiye ediyor musun ata binmeyi?
Ha?
Onlar da binsinler mi?
Ne?
Herkese binmeyi tavsiye ediyor musun atlara?
E, ediyorum.
Bu at kaç yaşında acaba? İsmi var mı biliyor musun?
Yağmur.
Yağmurmuş bu atın adı.
Yağmur mu?
yedi yaşındaymış.
Yedi mi?
yedi. yedi yaşındaymış. Adı Yağmurmuş. Atımız da çok güzel. Beyaz bir tay, değil mi? Bir cinsi var mı bunların?
Ha?
Evet. Yerliymiş bunlar. Gördün mü?
Dışarıda efendim baba. Baba kovboyası gördün mü?
Gördüm. Bu mu kovboy atı?
O mavi olan.
Mavi olan kovboy atı mı?
Evet.
Sanki yarış atı gibi o.
Ha evet öyle.
Şuradaki attan bahsediyor. <laughs> Şu kovboy atı diyor. O yarış atına benziyor sanki ya.
Aa, evet bana öyle verdi.
Hmm.
İki tur. Oluyor. Onlar oluyor.
Şurada böyle hayvanlar var. Çiftlik hayvanları. Turumuz devam ediyor. Şimdi yine tekrar bağlatırız.
Ay.
<laughs>
Kafa sallanıyor.
Hı?
Kafa sallanıyor.
Sallanıyor mu?
Bayağı
Evet.
bunlar da güzel ha.
Aa, bu da güzel bir at. Çok güzel bir at. Evet, turumuzu tamamladık. Şimdi indireceğiz Furkan Eymen'i. Sonra hemen insin, görüşlerini alacağız.
Furkan Eymen. Beğendin mi atı?
Evet.
Hadi o zaman gidelim. Yürü.
Hayır.
Hadi yürü yürü yürü. Şeye gidiyoruz. Evet, görüyorsunuz herkes burada. Ee, şeyimiz çok fazla. Atlara talep, ilgi yoğun.
Evet.
Maşallah. Diyelim. Dondurma mı yiyeceklermiş? İnanmıyorum. Hem de Roma dondurmacısı mı yoksa?
Plan. Evet. Şimdiki plan sırası.
Oo.
Hayır. Niye şak şak çabuk yeme?